Şu köyün çıkışında güzel yerler var, tepeler var. Köy burası, adam köy her yere atıyor. 2014 Büyükşehir Belediye Yasası değiştikten sonra kırsal olarak hizmetler hız kazanmıştır. Geçen sene 65 kilometre birinci kat yaptık. Bu sene ise 65 kilometre yapılan birinci katın ikinci katları, ilaveten ise 54 kilometre birinci kat çalışmalarımız devam etmektedir. Bunun yanı sıra köylerde, köy grup yollarında bozuk olan alanlar, çöken yerler, çukurluklarda yama çalışmalarımız devam etmektedir. Bu işleri yaparken genellikle halkın hassasiyeti ön planda tutuyoruz. İşimizin sağlanması için koordineli şekilde bir halkımızla çalışıyoruz.